Selamlar agalar, bugün sizlerle birlikte cringe TikTok videolarının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Uzun zamandır cringe TikTok videoları çekmiyoruz ya. Neyse, daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet, ilk videomuzla başlayalım.
İzleyin izleyin. Uzaktan izlemeye devam edin. Yakından tehlikeli olabilirim çünkü.
Abi orası neresi?
Gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest, rest, düşmanıma rest, rest, düşmanıma.
Türk Et yerse çok seviyorum ya.
Dayı patlamayı biliyor yalnız. Midem bulandı, Allah belanı vermesin. Abi sırf bu video için, sırf bu video için değer mi ya?
Boyunuz uzar.
Abi senin ete değil balık yemeye ihtiyacın var bence.
Senin benimle işin yok da benim seninle işim var. Ah.
Abi yalnız arkadaş <laughs> çocuk abisiyle ya dalga geçiyor ya ya da videoya katılmaya çalışıyor. Baba baba hareketlere bak. <laughs> Bak çocuk resmen dedi ki puh senin sıfatına yapacağın şu hareketlere bak. Aynı şu tepkiyi verdi. Bak çocuğa odaklanın şimdi.
Benim seninle işim var kahpe.
Baba yemin ederim çocuk bundan daha akıllı.
Ben senin yerinde olsam. Sen kimsin benim yerimde olacaksın lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Bakar mısınız?
Tabii.
Korona size
Kişi kendinden bilir işi.
Ne yapardınız?
Abi yine aynı kişi her videoda karşıma çıkıyor, çıldıracağım. Bak cringe TikTok videosunu birde, ikide, üçte, bu üç mü dört mü hatırlamıyorum ama her cringe TikTok videosunda bu adam karşıma çıkıyor. Abi bıktım ben, bu adamı görmek istemiyorum ya.
Onu da aldatırdım.
Kaşlarım ince ince, sev beni derince. Aklını alırım aklını, yatağa girince.
Sen mi?
Madem ağzı olan konuşur, beyni olan da kullansın bir zahmet. Işıl ışıl caddeler, güler yüzü kahpeler. Çat çat.
Hem akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Kardeşim siz kullansaydınız zaten bu videoda olmazdınız.
Kaşını amına koyayım.
Ayakkabını çıkar öyle kaşı.
Niye senin götün kaşınınca şortunu mu çıkarttın?
Ha birbirine benziyor ikisi de yalnız ya.
Aşkım. Ambulans al aşkım. Şifre mi?
Şifre mi? Gerek yok, hastaneye kadar yürürüm ben.
<laughs> Burada gönderme ne biliyorsunuz mu? Ben sana hastaneye şu kadar sürüklenirim ama sana telefonumu vermem göndermesi.
Oluyor hayatta. Bir de şuraya gerçek olsa olsa sabah olup
Yemin ediyorum böyle TikTok videolarında hep böyle tipler daha çok çıkıyor ya.
uyanınca her şey yine aynı kalsa. Beni unuttun sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Çok pişman yalnız. <laughs> Biraz komikti.
Bu işin kralı biziz, onlar soytarılığa devam etsin.
Kraldan çok amcaya benzedin kardeşim.
Sen. Kudur. Kudur.
Tıksız, utanmaz, dandik, uyduruk, rezil, kudur.
Çıldıracağım.
Ya başlayın artık abi.
Kaçanın amına koyayım.
Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
Hiçbir şey anlamadım gene.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
<laughs> Abi bunun bir komikliği vardı. Ama iğrenç bir espri. Allah kahretmesin, çok ayıptı.
Bu semtin bedelini ödemişik dostum. Hani öyle kolay değil belli bir yerlere gelmek. Bugün kırk tane genç bize abiydi. İlk mevzum nerede başladı? Sevdiğim kızın
Bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Size anlıyorum da bu kızların ne suçu vardı? Bunlara da bulaştırmışlar. Gerçi bu dünyada, daha doğrusu Türkiye'de keko kızlar da çok fazla var.
Öğüt veren çok.
Köfte ile möfte arasında ne fark vardır? Bilemedim, nedir? Biri kıymadan yapılır, diğeri mıymadan.
Hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun. Öldü mü? Yok, Azrail kaçırdı. Fidye istiyor.
Cellat otuz altı. Kardeşim.
Çok komik.
Sen bana meydan mı okudun lan? Lan sen kimsin oğlum? Lan sen kimsin oğlum? Lan sen kimsin oğlum? Kapa.
Videoya diyor ki bir de kafa.
Siz diyorsunuz ki hem kurt doysun hem koyunlar
Ki abi keko çok fazla bu videoda ya.
Burada en popülerimiz hırsızdır, en zengini mi o da torbacıdır. Baba okuyorum ben, aferin sana. Ot içerken paket oldu bak oğlum.
Ahmet Kaya'nın da dediği gibi.
Abi hep keko gördük bu videoda. Hiç başka bir insan görmedik ki. Hep keko modeli gördük burada.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Semtin çok hoş gençler verdoş. Kongenlik dedin mi orada dur baboş. He, hayanım sende mi berdoş? Çekildi fişiniz ol.
Patron, kasanın anahtarını bulamıyorum.
Bir şey anlayan varsa Allah aşkına dislike atsın.
Evladım bana bir daha hatırlatma, anahtar çekmecede. Tamam patron, bir daha unutmam.
Mermiler seksin, Diyarbakırlı Jiyan'ın götüne girsin.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Güzel lafmış.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim.
Kardeşim bari edit yapsaydın ya.
Sapsarı saçlarından, avuçlarından.
TikTok'un insanlara yaptığı şey, yaptırdığı şey daha doğrusu.
otuz altı. Kardeşim sana buradan meydan okuyorum. Senin kızların varsa benim daha çok kızlarım var. Mesajlara bekliyorum seni, aslanım, hadi görüşürüz.
Bana ne amık.
Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkasın? Sen rahatına bak koçum. Bak seni pis ederim ha.
Bana Allah.
Abi yorum yapmak çok güç. Bak yorum yapamıyorum bazı videolarda. Çünkü hiçbirinin anlamı yok. Sadece <laughs> diye gülüp geç, geçmek gerekiyor.
Allah'tan başka
Özürlü gibi güldüm amına koyayım.
İllah, Ünal Turan'dan başka tırnak tanımam.
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandır.
Çok komik amına koyayım. Lan izledikçe onlara benzedim ya.
Çok hoş gençler verdoş. Kongenlik dedin mi orada dur baboş. He, hayanım sende mi berdoş? Çekildi.
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Lan! Çıkın ulan kahpeler!
Tam yakışmış videoya ya. Vallahi tam yakışmış. Ama yine de cringe.
Merve benimle çıkar mısın?
Bu çok klasik ya.
Seni seviyorum, benimle olur musun?
İyi, bu da çok eskidi.
He. Seninle aynı evin klozetine sıçalım mı?
Oha evet.
He? Allah senin belanı versin Merve.
Of abi yeter artık, yeter yeter yeter, vallahi yeter, ben dayanamıyorum. Evet agalar, bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up.